Merhaba. Günaydın, hayırlı günler, hayırlı işler. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ee, ben fasulye aldım. Bundan Karadeniz usulü. Bizim Giresun'da çok yaparlar. Şey yapacağım. Turşu yapacağım bundan haşlayıp da. Ee, bilen var mı bilmiyorum da. Ben seviyorum. Özledim yani dedim birkaç. Önceden fasulye çok oluyordu. Kırmayacağım da şu şey yerleri var. Onları aldım. Bozuk yerleri var. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bugün İstanbul'da havalar bozdu bayağı. Soğudu. Artık yavaş yavaş şeye, sonbahara şeye yaklaşıyoruz herhalde. Sonbahara yaklaşıyoruz. Ben de bunu seçeyim dedim. Haşlayacağım güzel yine azıcık yine turşu yapacağım. Biz önceden e, çok oluyordu fasulye. Kendimizin yapıyorduk. Kendimizin oluyordu. E, yapıyorduk. Bilmiyorum bilenler var mı? Karadeniz'in şeyi meşhurdur. E, fasulye turşusu. Çayım da var burada. Hem sohbet edeyim dedim. Hem dedim bugün e, kursa başlayacaktım. Sabah uyandım. Ada beni uyandırdı. Boğazım acıyor dedi. Ada gidemeyince ben yine kaldım. Hoca da ara şey yapmış, mesaj atmış. Umarım inşallah yarın sabah giderim de. Ada giderse ben de gideceğim. Ada gitmese gidemiyorum. Çünkü evde bakacak kimse olmadığı için Kur'an'a yazıldım. Ee, isme. Ee, bir de dikiş daha önce de gitmiştim de tekrar yine yazıldım. Bakalım çıkarsa hayırlısına. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Fasulye de o kadar küçük küçükmüş ki tam böyle turşuluk. Minnacık minnacık. Minnak minnak. Az az. Bunu bilen var mı? Yapan vardır gerçi de biz haşlayıp da yapıyoruz. Kimisi çiğden koyuyor da bizim esas Karadeniz turşumuz haşlanıp koyuyoruz. Haşlayıp da koyuyoruz. Haşlamadan koymuyoruz. Bir pek de şey değil mi? Artık sonu geldi ya fasulyenin. Ee, artık son bu şeydi. Son hasatlar geldi. Ondan dolayı da olabilir. Ada! Azıcık gel.
Gel buraya bakayım nasıl oldun. Gel bak teyzeleri hadi hasta oldu yine ya. Yine hasta oldu. Bu kıza ne oluyor bilmiyorum ben ya. Gel merhaba de teyzelerin, seni sana destekleyen teyzeleri merhaba de, ablaları ya teyzeleri.
Merhaba teyzeler.
Göremiyorlar seni. Ha, söyle.
Anneanne dedim ya.
Duymadılar ki bebeği.
E doydular.
Duydular. Hı? Duydular mı?
Evet.
Sen böyle olursan vallahi bu sene işimiz var senin bizimle aday.
Ne?
Durmadan hasta olursan böyle. Artık eskiden yoktu, bu sene sınıfta kalma varmış. Kalma başlatmışlar. Eskiden vardı. Ya bu kötü olanlara doğrayıp da şeye mi koysam neyse. Lokum kayboldu, Allah'a şükür yanımda yok. Ay, nereye gitti? Ay arkadaşlar, sen ben battaniye yapıyorum ya elimde. Sen benim ipimi al, ben mutfağa gittim dedi. Bütün ipi bir yumağı oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya hep sarmış, sağlatmış, çıtır etmiş. Akşam atacağım, bir görün de bakın. Allah'ım böyle yaramaz, öyle yaramaz, öyle yaramaz ki. Ama çok da seviyorum, çok tatlı. Ama çok çok yaramaz. Bildiğiniz gibi değil. O benim evladım gibi oldu zaten. Benim önceden küçük bir tane e, köpeğim vardı. Şey, o süs köpeklerinden. on, on beş senem, on üç senem yaşadı. Ben onunla hep uçakla yolculuk yapıyordum. Her yere götürüyordum. Tatile gittiğim yere, işte köye gittiğim yere. Sonra bu kalp krizi falan geçirdi. Kalp yetmezliği başladı. Ondan dolayı da işte geçen sene mi ne işte daha şey yaptım. Baktım hayvancağız ilaç içiyor devamlı. Öldü. Çok üzüldüm ona. Ondan sonra da, da aslında daha hayvan almayı düşünmüyordum da. Bu kedi de annesi hasta olmuştu yavru. Para verip de almaya hiç gerek yok. O kadar sokakta hayvanlar var ki. O da şimdi evlat gibi oldu. Ki hayvan sevenler bilir, sevmeyenler sevmeyebilir. Ona da diyecek hiçbir şeyim yok. Herkesin kendi şeyi. Önceden ben de sevmiyordum. İlk hayvanı getirdiğimde eve oğlum getirdi zaten ilk. Ay ben delirdim. Evin halılara basıyor diye halıların üstüne hep ört. Önce şey serdim, poşet muşamba böyle boydan boya. Ondan sonra koruyucu örtüler serdim. Neler serdim, neler serdim. Sonra sonra da alıştım ama durmadan şey yıkıyordum. Çamaşır yıkıyordum, onu yıkıyorum, bunu yıkıyorum. Bir tane karşıda, bizim evin karşısında bir tane amca vardı. Hacı amca. Orada da benim kuzenim oturuyor. Demiş ki şey demiş, senin demiş o kuzenin demiş evde demiş nasıl kedi köpek bakıyor. Niye demiş amca demiş. Ya akşama kadar demiş yıkıyor böyle böyle sirkeliyor. Akşama kadar yıkıyor böyle sirkeliyor demiş.
Ya sevgi de alıştın mı kötü oluyor. Yani alışıyorsun, bağımlılık yapıyor. Bir arkadaşım da istedi. Ondan sonra ona ve ona da sahiplendirdim bir tane. O kadar üzüldüm ki ben e, sen sonra işte hasta oluyor. Kediyi başkasına veriyor, sahiplendiriyor. Ay ben bir üzüldüm, bir üzüldüm, ben bir üzüldüm. Yani hayvan ona o kadar alışmıştı ki. Hayvana artık haftada her gün banyo yaptırıyordu. Yani onu verdi ya, ondan sonra daha yeminliyim kimseye hayvan sahiplendirmem. Asla sahiplendirmem. Günahına da girmem. Hayvan alışıyor sonra yer değiştiriyor. O da çok kötü oluyor. Vallahi bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ay, işte güzel değilmiş. Çoğu şeymiş ya. Artık son yondan herhalde. Ben sevdiğim için biz bunu haşlıyoruz güzel yine. Sarımsaklı, biberli, acı biberli yine koyuyoruz. Bilmiyorum. Hem çay içeyim hem sohbet edeyim dedim. Sizi karşımda hissettim. Küçük bardakla da içmem, böyle bardakla içiyorum. Eğer e, şeyim dolunca e, sizlere canlı canlı görmek istiyorum. Canlı yayın yapacağım evden. Ama abonem dolmamış, yapamıyormuşum herhalde. Bir elli elli beş mi gerek? Evet, elli beş abone daha olursa yapmayı düşünüyorum. Bir gün önceden söyleyeceğim arkadaşlar. Beni seven, izleyen olursa canlı canlı sohbet etmek istiyorum. Adayı da alırım yanıma. Lokumu da alırım ablaları. Beraber sizin tavsiyelerinize de çok ihtiyacım var. Bana tavsiyede bulunanlardan da Allah razı olsun. Ya seviyorum, olursa olur. Boş ver. Artık çok geçen çok üzüldüm gerçekten. Yani ne anlamdaydı, neydi bilmiyorum ama yine de olanlar herkese Allah razı olsun. Ne diyeyim? Of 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 of. Of anam of. Ne kadar küçükmüş. Bu ne ya? Bu nasıl fasulye Allah aşkına, şuna bakın. Görünürde ön tarafına doğru güzel güzel koyuyorlar ya. Ondan sonra arkasına da dolduruyorlar kötüleri. Bilmeden al, ay diyorsun bu çok güzel, bundan alayım diyorsun. Arkasına bakıyorsun. Ne kadar çöp varsa dolduruyorlar ya. Ayıp ya. Vallahi hiç de güzel değilmiş. Ben güzel diye aldım da. Ne diyeyim bilmiyorum. Bir de şey soracağım size. Bu e, izlenme saatini ben bulamıyorum. Nereye basmam lazım? Nereden bakmam lazım? dört bin saat olacakmış ya. bin abone mesela dört bin saat. Onun nasıl olduğunu bilemiyorum. Bilen de yok. Bilenler de şeyde, Karadeniz'de. Bilmiyorum.
Bu arada battaniyemi akşam akşam yapıyorum. Battaniyemi bitirdim, az kaldı. Göstereceğim size. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar selam canlarım ben. E, dolmalık biberleri böyle içlerine alıyorum. Bakın böyle yıkıyorum. Kışın var ya hiç aynı gerçeği gibi oluyor ama bak dolaptan çıkardığınızda buzu çözülmeyecek. Aynı buzu çözülmeden doldurun içini. O kadar güzel oluyor ki aynı tazesi gibi oluyor. Ben her sene yapıyorum, kaç senedir. Buzunun çözülmesini beklemeyin. Buzu çözülmeden yapın. Ne kadar e, yapacaksanız, dolduracaksanız ona göre. Ya kışın hem pahalı oluyor hem de tadı güzel olmuyor. Ben böyle böyle koyuyorum. Mesela şöyle bir dolmalık. Kaç senedir yapıyorum? beş altı senedir yapıyorum. Yani hiç şey olmuyor. Biberleri hiç hiç bir yapın deneyin, hiçbir şey olmuyor. Artık son ya dedim alayım bir de ona koyayım. İnsanın canı çektiği zaman da ya alırsın da çok pahalı olur hem de hormonlu oluyor yani. Tadı olmaz. Yazınki gibi güzel olmuyor. Böyle böyle koyuyorum onu. Pipette de şeyini alacağım şimdi. Havasını alacağım poşetle beraber şeyle, pipetle. Ben hemen hemen on senedir yapıyorum. Çoğu arkadaşlarıma da söyledim. Gerçekten hiç tadında farklılık olmuyor. Mesela yeşil biberleri de koyuyorum ben öyle. Yıkıyorum, kuruluyorum. İçini temizleyip de koyuyorum. Temizlemeden koymuyorum. Bak şimdi. Lokum. Bakın şimdi. İçindeki havasını pipetle alacağım. Bakın. Hiç hava girmiyor içine. Bak. Vakumluyorum onları poşetle. Çok güzel oluyor. Bir de böyle deneyin. Bağlayamadım be. Hı.
Ne oldu buna be? Heh. Ben asma yaprağını da böyle yapıyorum işte. Çok güzel oluyor. Hiç şey kalmıyor. Hı. Bakın. Böyle. Bitti. Şimdi bunları koyacağım böyle üst üste. Bir tane pişireceğim. Bir tane çıkarıyorsun. Önce içini yapıyorsun. E, aş içine dolduracağını yapıyorsun. Ondan sonra dolduruyorsun. Hiç çözülmeden dolaba koy. İnan ki bana dua edeceksiniz. Hiçbir farkı yok. Artık son kışlıklarım bitti. Bunlar da kırmızı Charlos şey biberler, kapri biberler. Bunları azıcık azıcık soydum, yıkadım, şey yaptım, temizledim. Doğradım yemeklere katmak için az az katarım. Bunlar da öbür biberlerden. Bunlar da aynı dolmalık biber gibi. Hemen alıyorsun, yıkanmış, kuruladım ben bunları ıslak kalmasın diye. Hemen anından kızartıyorsun, hiç tuzu çözülmeden. Bunları hemen köfte yaptın ya da işte yanına e, patates köfte yaptın. Hemen yanına kışın kızart. Bunlar da çok güzel oluyor. Allah güle güle yemek nasip etsin. İnşallah son artık bitti yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Burada da lokum var. Son lokumu da içine koyarız da dondurma gibi oturttururuz üstüne. Olur mu? Lokum bak bakayım. Uyuyor mu? Son kışlıkları. Bunları da patlıcanları alaca alaca soydum. Şimdi tuzlu suya koyacağım bunları arkadaşlar. Bak böyle e, haşlayacağım. E, biz bunları kışın e, mısır unuyla balık gibi kızartıyoruz. Çok güzel oluyor. İsterseniz üstünüze sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz. Şimdi artık son şeyleri yapayım. E, dolaba koyacağım. Bunu da bir boğaz suya, önce tuzlu suya koyayım. Tuzu güzel yine alsın, yıkayayım. Ondan sonra haşlayayım. Onları dolaba koyacağım canlarım.